Milano, Milano.
Betullo. Betülla.
Aynen ben capito.
Normal konuştuğumuz zannediyor.
Aynen o bu bu farklı bir İtalyano, aksanio. Hiro, bombro, tombro. Ta ta ta.
Sizi seviyorum. Bye.
Oh oh çok da güzel. Oh oh çok İndik ya.
Ya bir gün hani hatırlar mısın Bezacığım? Gene Milano'dayız. <laughs> Pastaneye giriverdik, orada bir tadımlı aldık.
Hele de metroya gidek yetişek.
Var mı? Para benzemiyor Sayın Milano.
Bar. Arkadaşlar merhaba, update yapıyorum. Bütün telefonunu <laughs> otobüste. Aradık taradık, özüm sağ olsun aradı otobüsü. Yarın belki alabilirsin falan, bakacaklar. Aile indik. İnşallah bulacağız Allah'ın izniyle. İnşallah Teala. Merhaba arkadaşlar, vlog güncellemesi yapıyorum. Ne evden atıldık ama.
Halime bak ya.
Sağ olsun bizi evden attı. Sabah işe gitmesi gerekiyormuş reisin. Betom'un te- <laughs> Betom'un telefonu içinde hala mücadele içindeyiz. Ben önemli olmadığını söylüyorum ama Betom tabii üzülüyor. <laughs> Can sağlığımız var, umudumuz var.
Tek canım kaldı zaten. Ay hiçbir şeyim yok.
Bu bölüm biraz drama içeriyor. <laughs> Evimizi çok özledik. Türkiye cennet.
Kim bizi almaya geliyor? <laughs> Otobüs şeyine gidelim, bir soralım orada.
Ay, bir şey söyleyeceğim.
Sonra gidelim o zaman.
Otobüs şeyine gitmemiz hiçbir anlam ifade etmiyor. Kimse, aşkım hayır.
Oraya gelin dedi ama oradaki adam.
Bırakabilecekleri kimse yok orada.
Kafamı sıkacağım bir saniye düşüp yemin ederim.
Ya saçmalama, telefon için kafana mı sıkacaksın ya?
Tek tek canım kaldı, başka hiçbir şeyim yok.
Tamam, canın kaldı en azından.
Hazırlığı da geçemiyorum.
Adam geliyormuş beş dakikaya. En azından evimiz var şu an. Biraz uyuyacağız. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu herkese izleteceğiz ben bunları. Allah hepsinin belasını versin. Özüm arzu arıyor çok.
Dur be. Azıcık özlesen beni, azıcık. <laughs> Çok aptal. Ben dünyanın en akıllı insanıyım.
Bu bir şaka değil.
Ben bir submarineyim. Kaldı sonu yandı.
Pat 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 pat.
It's nice. Ne yapıyorsun?
Nasıl şımarıyor? Şuna bakın, lavuklara cilve yapacağım derken. <laughs> Allah.
Şaka mı?
Evet.
This is my favorite uh, street.
Yeah.
There's a wine shop here on the
It's so nice. Betocuğum bana küsmüş. Bir berber bir berbere gel beraber bir Beto dükkanı açalım demiş. Wow.
wine shop that I come in the winter.
Burayı bir çalsam.
Yaklaşık üç gündür her gece buraya geliyoruz. Çünkü Betocuğum burada telefonunu unuttu.
Abim yanımıza geliyor.
Ve her gün... Ne? Bir kafayı sıyıracağım.
Ahmet abi bizi fotoğraf çekmek istedi arkadaşlar.
Aynen, bir de ondan da para alır kesin.
Canımız ya bak, biz su almak istediğimiz her zaman gelip bize su veriyor.
Allah razı olsun.
Geçen gün paramız yoktu, bir euromuz. Öyle olunca kendisi verdi. Bugün artık parayla.
Allah ra- Allah razı olsun. Buradaki herkesten aile olduk. Buradaki herkes.
Aynen, bütün otobüs şoförlerini tanıyoruz. Amına kodumun bir diyorlar.
Umarım artık bir daha buraya gelmeyiz. Maalesef bulamıyoruz. Beto'nun telefonu nerede hiçbir fikrimiz yok. Yok.
Betonun suyu, betonun şarj aleti, her şey var ama betonun teli yok.
Beto'nun teli nerede? Soru işareti. Bakalım bugün Beto'nun telini bulabilecek miyiz? Üç günün ardından. Üç gündür her gün buraya geliyoruz.
Dört gün amına koyayım bugün.
Üç gün.
Dördüncü gün.
Her gün buraya geliyoruz.
Sana yemin ederim bugün dördüncü gün. Kaybettiğim gün birinci gündü, bugün dördüncü gün.
Hayır. yirmi ikisinde kaybettik Beto'cum.
Cumartesi günü kaybettik.
yirmi ikisinde kaybettik.
Ağlıyorum. Her gün sabah çok iyiyim. Akşamında full ağlıyorum. Benim tek canım kaldı.
Blakar görevlileriyle telefonda konuşmaktan İngilizcem fena gelişti, fena fena. Ben yadigar.
Bakar mısın? Dostlar bizi dinliyor herkes. Sadece biz eskiyiz.
Burada konser yapacağız. Buranın yerlisiyiz artık buranın.
Biz buranın o kadar
Bu şarkı kalbimin tek sahibine, tek parça gelsin kadere.
tek sahibine.
Nur saçmış.
Aydın olsun yüzün.
Hayır, melekler.
Dul ve telefonsuz öleceğim.
Merhaba arkadaşlar, size bir hikaye anlatmak istiyorum.
Ama ilk şu gerizekalıyı da göster.
Beto
O bizim hayattaki en sinir olduğumuz kişi.
sinir olduğumuz adam bu. <laughs> Üç gündür bu adamdan nefret ediyoruz.
<laughs> Geldik yanına otur. Geldik yanına otur.
Aptal. Nefret ediyorum bu adamdan. Da en nefret ettiğim insan bir yönetici, iki bu adam.
Allah onun belasını versin, yemin ederim sana. Azdaki şey adam öldü, ben dua ettim dua ettim öldü almıyorum, gülüyorum sadece.
Bahçıvan. Ben sinir oluyorum. Ha, gülersin anca.
Beyza'ya çok komik komik.
Ee, Beto Kara ay pardon. Siyahi kardeşlerimizden biraz korkuyor ve balık yapmayın çocuklar, korkmayın, abartmayın da.
Çocuklar abartmayın.
Bekleyeceğiz gene sabaha kadar. Biz en iyisi burada yaşayalım kanka, daha kolay olur. Merhaba arkadaşlar.
Dört günün sonunda dört gün başarıyla tamamladık.
Görevi başarıyla tamamladık. Çok başarıyla, çok başardık.
Şimdi gördük al.
Bakın, başardık. Telefonu alacağımızdan asla <laughs> ümidimiz yoktu ama başardık. Ümidim yoktu.
Adama yemin ederim size eminim yüz defa thank you so much dedim.
Hiç <laughs> hiç ümidim yoktu.
Başka bildiğim hiçbir İngilizce kelime yok.
Ama gazamız mübarek olsun. Başardık. Oh.
Daha seni ölene kadar kaybettim.
<laughs> Çok mutluyum.
Seni satmayacağım bile, satmayacağım.
Çok mutluyum. Gel Betucuğuma yatıya. Merhaba arkadaşlar. Bu evimizde terk ediyoruz. Burada kaldık. Kalesinde.
Makasını alıverdi.
Abi ben çok kararmışım Beto. Kapkara olmuşum bak.
Vallahi ya. Çok kötüsün.
Hadi gitmemiz lazım artık. Bekledin mi? Başka bir şeyimiz kalmış mı? Ev turu. Böyle arkadaşlar, bu katı daha var. Üst kata hiç çıkmadım. Keşke çıksaydım, çok merak ediyorum.
Sen Beyza ev turu yapıyor.
Elimdeki suyu al sana ya.
Yalan öğrenemedik.
Aa, kertenkele görüyorum her yerde.
Nerede? Ben de biraz erkek olursun çok iyi.
Turunun sokağı. Wow. Şimdi eski evimiz.
Yeni eski
Bu evden de ayrılıyoruz bakalım. Şimdi nereye gideceğiz?
Hadi bakalım.
Ha.
Gidiyoruz.
From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side. You are.